Darbeler bir hükümetin veya siyasi yönetimin yasa dışı yollarla devrilmesi anlamına gelir.
Bu tür olaylar genellikle askeri veya sivil güçler tarafından gerçekleştirilir ve genellikle şiddet içerir.
Darbeler genellikle bir ülkedeki mevcut siyasi düzenin, hükümetin ya da yönetimin devrilmesi amacıyla yapılır. Amerikalı araştırmacılar Jonathan Powell ve Clayton Denn'in oluşturdukları veri tabanına göre bin dokuz yüz elliden günümüze beş yüze yakın darbe girişimi olmuştur.
Bu darbelerin yüzde kırk dokuzu Afrika kıtasında, yüzde yirmi dokuzu ise Güney Amerika kıtasında yaşanmıştır.
Darbelerin en çok bu iki coğrafyaya uğraması sizin de bildiğiniz üzere tesadüf değildir. Bu videoda darbelere yol açan sorunların neler olduğunu hep beraber öğreneceğiz. Videonun sonuna geldiğimizde neden Afrika ve Güney Amerika ülkelerinde darbelerin sıklığının bu denli fazla olduğunu daha iyi yorumlayabileceğiz.
Keyifli seyirler.
Ekonomik sorunlar, yüksek yoksulluk oranları, ekonomik eşitsizlik ve kaynak kıtlığı bu bölgelerde sosyal huzursuzluğa ve ekonomik krize neden olmuştur. Ekonomik istikrarsızlık, hükümetlerin yetersiz kalmasına ve dolayısıyla askeri darbelere zemin hazırlamasıyla sonuçlanmıştır. Özellikle her iki coğrafyanın da sömürgecilik faaliyetlerine maruz kalmaları aslında zengin olan doğal kaynaklarını oldukça kısıtlı bir hale getirmiştir. Kısıtlı olan bu doğal kaynakların eşit şekilde halka ulaşamaması darbelere zemin hazırlamıştır. Çeteleşmeler, devletlere karşı gelebilecek güçte sivil halkın üzerinde etki kurmuş çeteler, karteller ve örgütlerin kontrolsüz büyümesi darbelere zemin hazırlamıştır. Örnek verecek olursak bu çetelerin hukuk ve adalet sisteminde söz sahibi olmaları, güçsüz olan sivil halktan haraç kesmeleri ve kendi adamlarını devletin farklı kademelerine yerleştirmeleri darbelerde etkili olmuştur. Güçlü askeri yapılar. Aynı çeteler gibi bazı Güney Amerika ve Afrika ülkelerinde askeri güçler sivil hükümetlerin üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Bu askeri güçlerin ülke politikasında söz sahibi olması, hükümetleri açıkça tehdit etmeleri, kriz anlarında yönetimi devralma istekleri darbe kültürünün en büyük parçalarından biridir. Bazı ülkelerde askeri darbeler tarihsel bir gelenek haline gelmiş olabilir. Askeri kurumlar bu tür geleneklerin bir parçası olarak güçlü bir şekilde varlık gösterebilir ve sivil yönetimlere karşı daha sık müdahalelerde bulunabilir. Sömürgecilik. Sömürgecilikten ufak da olsa bahsetmiştik. Ama tabii ki darbelere olan etkilerini anlatmaya yetmez. Sömürgecilik demek bir halkın doğal kaynaklarını sömürmekten fazlasıdır. Halkın inancını, kültürünü ve geleneklerini unutturmak, onları bu yapılardan uzaklaştırmak demektir. Tarihi, özgürlüğü, fikirleri sömürülmüş bir halk tabii ki de başkaları tarafından yönetilmeye mahkumdur. Kolonisel yönetimler birçok Afrika ülkesinde etnik ve bölgesel ayrımları körüklemiş ve zayıf yönetim yapıları bırakmıştır. Bu miras post-kolonyal dönemlerde çatışmalara ve istikrarsızlığa yol açmış ve darbelerin önünü açmıştır. Sivil toplumun zayıflığı, güçlü ve bağımsız demokratik kurumların olmaması, sivil toplumun medya organlarının eksikliği, mutlak güç olmak isteyen yapıların önünü oldukça açmıştır. Kendi hakları unutturulmuş, Birlik olması engellenen halklar darbelere karşı savunmasız kalmıştır. Dış etkenler. Kendi istedikleri hükümetleri başa çıkarmak isteyen sömürgeci ülkeler darbelere askeri, ekonomik ve siyasi birçok yardımda bulunmaktadır. Bu yardımlar mutlak güç olmak isteyen yapılanmaların gücüne güç katarak darbeleri kaçınılmaz hale getirmiştir. Zayıf parti sistemleri. Siyasi partilerin zayıf olması ve etkili bir muhalefetin bulunmaması hükümetlerin denetlenmesini zorlaştırabilir. Bu durum askeri müdahaleleri tetikleyebilir. Çünkü askeri güçler siyasi boşluğu doldurmak amacıyla harekete geçebilir. Siyasi partiler arasındaki çatışmalar ve koalisyon krizleri hükümetin etkinliğini zayıflatabilir. Askeri güçler bu tür siyasi istikrarsızlık dönemlerinde güç kazanabilir. Hukukun üstünlüğünün zayıflığı, yargı bağımsızlığının eksikliği adalet sistemini tamamen zayıflatır ve halkın güvenini tamamıyla sarsar. Bu mutlak güç olmak isteyen oluşumlara büyük bir fırsat verir. Adaleti yerine getirme ve benzeri iddialar ile halkın desteklerini arkalarına alabilir ve darbe gerçekleştirebilirler. Anlattığım bu nedenlerden dolayı Afrika ve Güney Amerika ülkeleri sık sık darbelere maruz kalmıştır. Bir Afrika ülkesi olan Bolivya yirmi üç, bir Güney Amerika ülkesi olan Arjantin'de yirmi darbe gerçekleşmiştir. Artık bu coğrafyalarda günümüzde hala daha devam eden olayları daha iyi anlayabileceğinizi umuyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak gelecekteki videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.